Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Royal Pass seçim sandığından üç tane altın kaplama silah nasıl çıkartılır ban taktiğini göstereceğim ve aynı zamanda hesabımda günlüklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone değilseniz hem abone olarak yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Videoya geçmeden önce popülerliğe bir bakalım. Popülerlik atarak destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hemen inceleyelim. Şu an ben rakipte öndeyim. Takımımıza bakalım. Arkadaşlarım yeniliyormuş, destekleyelim. Bu bir tık az oldu. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi son etkileşimlere bakalım. Popülerlik atarak destek olan herkese çok teşekkür ederim. Popülerlik atan herkese elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışacağım. Şimdi Royal Pass seçim sandığı kısmına çekelim. üç tane altın kaplama silah var. Altın kum, Kar doksan sekiz, S bin sekiz yüz doksan yedi ve M on altı A dört. Bende zaten iki tanesi var. Şu yok, M on altı A dört. Şimdi bu üçünün ban taktiğini göstereceğim. Bu arada, e, garanti ödül sistemi var. on beş açılma destan amblem parçacığı, yirmi beş açılma ise materyal parçacığı kazanıyorsunuz. Bu arada bu barada elli yaptığınızda buradan rastgele ödül kazanıyorsunuz. Şimdi ben buradan önceden hangi taktikleri paylaşmıştım? Kanatlı tiran ve soylu tavşanı paylaşmıştım. Şimdi altın kaplamaları paylaşacağım. Ee, sonraki ban taktiği hangi eşyaya gelsin yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Engel kısmına geliyoruz. Şimdi inceliyoruz. yüz doksan bir, yüz otuz dört, yüz doksan bir. yüz doksan bir olan M on altı A dört ile S bin sekiz yüz doksan yedi yani pompalı. Çıkmasını istemediğiniz ve ihtimali yüksek olan eşyaları banlamaya başlayalım. Siz de o şekilde ayarlayın. Benim mesela çıkmasını istemediğim birinci maske bu. İkincisi tavşan kafası zaten var. Sonrasına bakalım. Şöyle iki yüz yirmi altıymış. iki yüz kırk, iki yüz elli beş, iki yüz yetmiş iki. Mesela siz buradan kendinize göre banlayacaksınız. Totalde yedi tane eşya banlıyoruz. Şu an M on altı A dört'ün oranı iki yüz yetmiş iki, Kar doksan sekizin yüz doksan, diğerinde iki yüz yetmiş iki olarak arttı. Şimdi tekrardan bir, e, deneme yapalım. iki yüz yetmiş ikinin üstüne çıkabileceğiz mi?
Şimdi tekrardan inceleyelim. üç yüz altı, üç yüz otuz iki, iki yüz yirmi altının üstü var mı? Şöyle inceliyoruz. Yok. Örneğin bu olsun. iki yüz kırk. Çoğu eşya şu an iki yüz kırk oldu. iki yüz kırkın üstü yok. Örneğin bu kask çıkmasın. Çıkmasını istemediğiniz şeylere banlıyorsunuz. Ve ihtimalleri de yüksek olmalı. Her şey iki yüz elli beş. Örneğin bu. Sonrasında iki yüz yetmiş iki olan var. Ama buradan ban hakkımız bitiyor. En yüksek oran M on altı pompalı için iki yüz yetmiş iki, M on altı A dört haricinde Kar doksan sekiz var, bildiğiniz üzere onun yanında duruyor. yüz doksan oranda. Pompalı M on altı dört iki yüz yetmiş iki, Kar doksan sekiz yüz doksan. Bu şekilde oranını arttırabiliyoruz. En yüksek oran iki yüz yetmiş iki M on altı A dört ve pompalı için. Diğer için ise yüz doksan. Bir onlu açalım. Bakalım ne çıkacak. Hem de elli yapalım. Bakalım ne verecek yan barda. Full gümüş. Çoğu eşya bende olduğu için ben banlamadım. Ban taktiği kullanmadım. Oo, bir daha altın kum bin sekiz yüz doksan yedi çıktı. Tropikada seti çıktı. Luau seti diye isim geliyor. Üçüncü defa altın kumu da çıkartmış bulunuyoruz. Haydi bismillah. Ölüm meleği seti var mı bu sefer de? Yokmuş. Sanırım şu. Güzelmiş. Bu çıktı. Bunu çıkarttık. Güzel. Karaktere de uydu. Burası sıfırlan tekrardan elli yapıp bir garanti eşya alabilirsiniz. Garanti ödül sistemi de bayağı güzel olmuş. Şimdi gelin hep beraber hesabın linklerini açalım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Materyal parçacığı. beş etti. İndirim kuponumuz var mı? Yok. Yeterli. Kutuya geçelim. Jeton attı. Sandıklara geçelim. Hadi. Ersin'e selam olsun videodan. Full jeton. Bu yoldaş jetonlarını harcamayı bir sonraki yoldaş etkinliğinde kullanabilirsiniz. Benim dört yüz otuz dört var. Mesela beş yüz elli yaparak şu yoldaşı alabilirim. Yani biriktirin. Elbet beğendiğiniz bir yoldaş gelir. Jetonlarla alırsınız. Yine jeton. Özel sandıkta şansımızı deneyelim.
Günlüklerini açarak da harika ya da fırsat etiyle ilerleyebilirsiniz. En kolay ise R P aktivite paketi almak. Detaylar için YouTube kanalıma göz atabilirsiniz. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Videomu çevrenizde paylaşarak etkileşim desteğinde bulunabilirsiniz. İsteyenler e, videonun sonundaki gameplay'i de izleyebilir. İyi seyirler.
It's safe here. Save me. Thank you. Help! Watch out! It's safe here. Save me. There are enemies nearby. Watch out.
Tony.
Ami ami. Çok güzel. Ama tu kura tu derî. <laughs> Were pîka wî cem min. Yalnız arabayı arabayı ya.
Lan ya pika.
Help!
Lavar bir Alıyorum.
Marked a location. Help!
<laughs> Anında. <laughs> Ya fora ya bugün ya dev ya berde ma te kazan ke. <laughs> Hala.
Dünya kızı bir ki.